Ben eşyaları getireyim.
Ne güzel çiçekler.
Ben çıkarırım.
Rahat rahat soyun yat sen.
İsmail,
Hı hı.
beni seviyor musun?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Ne tuhaf.
Nedir tuhaf olan?
Bana hep bu soruyu sorarlardı.
Sen ne derdin?
Çok seviyorum derdim. Hayır, sen söyleme. Çünkü ben hep yalan söylerdim. Sen hiç söyleme.
Meryemcim, dünya ne kadar küçük değil mi?
Ciao. Bu memlekette de hiçbir yere kaçılmıyor şekerim. Tirajlar da Antalya'ya geliyorlarmış. Buraya da uğrarlarsa hiç şaşma.
Anlayacağım, bütün Akdeniz bizim.
Yalnız Akdeniz mi Gönül Hanım?
Delikanlı akraban mı?
Hayır sevgilim.
Aman ne hoş! <laughs> Cennet motelde kalıyoruz sen.
Bir arkadaşın evinde.
<laughs> Hadi eyvallah. Muzaffer de burada. Bekleriz.
Kalırsak uğrarım.
Bekliyoruz, anlatacak çok şey var sana.
Kim bunlar?
Sırtlanlar. Gündüzleri evden çıkmasak sıkılır mısın?